Bu kitabın indirilişi aziz ve hakim olan Allah tarafındandır. Kur'an okuyunuz çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olarak gelecektir. 2004 yılında eğitim ve öğretime başlamış olan Beyazıd-ı Bestami Kız Kur'an Kursumuz 16 yıldır Yaradan'ın hazinesinden muhabbet devşiriyor ve ilim sunuyor. Eğitim ve öğretime başladığı yıldan bu yana öğrenci ve eğitim kapasitesini artıran kursumuz 19 öğretici, 255 öğrenci ve 2 çalışanla öğrencilerin kaliteli eğitim almalarını sağlamaktadır. Öğrencilerin Kur'an eğitimlerinin yanı sıra lise ve üniversite eğitimlerine devam etmelerine imkan sağlayan Beyazıd-ı Bestami Yatılı Kız Kur'an Kursu, sosyal ve kültürel etkinliklere de önem vermektedir. Hafızlık belgesini alan öğrencilerimize hafızlık tekrarı ve talim sınıflarımızı açarak hafızlıklarını sağlamlaştırma, Arapça ve dini bilgiler dersleri verilmektedir. 9 hafızlık, 4 hafızlık temel, 2 ihtiyaç odaklı, 3 sınıf 4-6 yaş, 1 yurt dışı misafir öğrenci sınıflarımız vardır. Öğrenciler arasında birlik ve beraberliği sağlamak için özel gün ve gecelerde programlar yapılmaktadır. Peygamber Medine'ye geldiği zaman yaşanılan o müthiş sevinç. Medineliler demişlerdi ki, iyi ki geldin, iyi ki bize komşu oldun ey Allah'ın Resulü. Biz de böyle diyen Medinelileri örnek alarak Suriyeli öğrencileri öyle karşılıyoruz. Medineli Ensar malını, toprağını ve ailesini bırakıp kendilerine sığınan muhacirleri nasıl karşıladıysalar, biz de Suriyeli öğrencilerimize yurt dışı misafir öğrenci, hafızlık ve 4-6 yaş sınıflarımızı açarak kursumuzun her türlü imkanlarından faydalandırarak sıcak bir yurt ortamı sunmaktayız. Allah'ın emaneti olan çocukların yine onun emriyle ve onun rızasına uygun işler yetişmesi konusunda Beyazıd-ı Bestami Yatılı Kız Kur'an Kursu ciddi bir gayret sarf etmektedir. Dini eğitim temellerinin küçük yaşta atılması gereğinden hareketle 3 sınıf 4-6 yaş 50 öğrenci ile eğitim öğretime devam etmektedir.
Öğrencilere Kur'an-ı Kerim'i okuma ve anlama dersleri, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı, 32 farzın öğretilmesi, sure ve duaların talimi, uygulama, abdest ve namaz talimi, Diyanet İşleri Başkanlığı 4-6 yaş okul öncesi müfredatına uygun olarak eğitim verilmektedir. Kur'an-ı Kerim'in yüzünü güzel okuma, şiir yazma, bilgi yarışması gibi yarışmalarda dereceleri bulunan kursumuz Hatay'ımızın gözde Kur'an kursları arasında. Yatılı Kur'an kursu öğreticilerinin dinlenmelerini ve istişare etmelerini sağlayan öğretmenler odası, öğrencilerin istedikleri anda bilgiye ulaşmalarını sağlayan kütüphanesi, en son teknoloji ile derslerini yapabilecekleri bilişim odası, her türlü sosyal etkinliklerin, toplantıların yapıldığı konferans salonu bulunmaktadır. Üç öğün sıcak yemeklerin sunulduğu hijyenik yemekhanesi, huzurlu bir ortamı aratmayan rahat yatakların bulunduğu yatakhanesi, ziyaretçiler için görüşme mekanı, oluşabilecek güvenlik tehdidine karşı 24 saat çalışan güvenlik kamera sistemi, öğrencilerin ibadetlerini toplu ve huzurlu yapabileceği mescidi ile her türlü ihtiyacı cevap vermektedir. Beyazıd-ı Bestami Kız Kur'an kursumuzun bahçesinde öğrenciler oyun oynayıp spor aletlerini kullanmaktadırlar. Kurs Aile Birliği kursa yapılacak zekat, sadaka ve adakları makbuz karşılığında kabul eder, kazanımları öğrencilerin hizmetine kullanılır. Kabul edilen adak kurbanları hijyenik ortamda kesimleri yapılarak öğrencilere ikram edilir. Beyazıd-ı Bestami Kız Kur'an kursunda okunan hatimler, Cuma geceleri hayır sahiplerinin ruhuna bağışlanmaktadır. Bu kutlu müessesenin kuruluşunda emeği geçen hayır sahiplerine, ilçe müftümüze Kur'an kursu yönetimi olarak teşekkür ederiz.